Fbiad TV YouTube kanalında Stüdyo Fener programında her zaman olduğu gibi İrfan 25 ile beraberiz. İrfan, hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk Aygün abi.
Tabii şimdi bütün Fenerbahçelerin merakla beklediği binlerce soru var. Bak yüzlerce demiyorum, binlerce sorular var. Biliyorsun Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı Sayın Ali Koç da bir basın toplantısı yapacak 1907'de Fenerbahçe Kulübü'nde ve kafalardaki bütün soru işaretlerine tek tek cevap verecek, vermeye çalışacak. Tabii ki biz bazı bilgiler aldık. Bu bilgileri de beraber bizi dinleyenlerle paylaşacağız. Özellikle şunu söylememiz lazım. Takımla ilgili bahsetmek istiyorum. Evet, Fenerbahçe ligi istenilmeyen bir yerde bitirdi. 3. sırada bitirdi. Ve o dakikadan itibaren de özellikle Emre Belözoğlu üzerinden çok fazla olumsuz düşünceler ortaya atılmaya başladı. Emre Belözoğlu'nun geldiği andan son ana kadarki performansını nasıl değerlendiriyorsun? Çünkü programın ilerleyen bölümlerinde çok önemli detaylar var. Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı Sayın Ali Koç ne karar verecek? Emre Belözoğlu'nun durumu ne olacak? Takımdan kimler ayrılacak? Kimler kalacak? Ve takıma kimler gelecek? Bunları zaten birazdan tek tek sizlere aktarmış olacağız. Evet İrfan, o süre içerisinde Emre Belözoğlu'nu değerlendirebilir misin?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Emre Belözoğlu 10 maçlık periyoda baktığım zaman görevde bulunduğu 10 maçlık periyotta 7 galibiyet, 2 beraberlik ve sadece bir yenilgi aldı. Yani baktığım zaman 2.31 puan ortalamasıyla başarılı bir performans ortaya koyduğunu görüyoruz. Tabii Sivas maçı Fenerbahçe'nin kritik maçlarından bir tanesiydi. Rakiplerinin puan kaybetmesiyle beraber Fenerbahçe şampiyonluk şansı doğmuştu. Eğer Sivasspor maçını kazansa Fenerbahçe son maça şampiyonluk parolasıyla çıkacak.
Büyük bir avantajla girecekti.
Belki de büyük avantajla geçecek ve şampiyonluk ipini göğüsleyebilecekti. Tabii Sivasspor maçının kaybedilmesinin ardından Emre Belözoğlu ile ilgili tartışmalar da başladı. Ama ben şuna inanıyorum. Emre Belözoğlu'yla bilmiyorum tabii Sayın Başkan Ali Koç hafta içerisinde Emre Belözoğlu'yla bir görüşme yapacak ve bu görüşmenin ardından Emre Belözoğlu'nun Fenerbahçe'deki geleceği netlik kazanacak. Ben Emre Belözoğlu'yla yola devam edilmesi görüşündeyim. Bu benim şahsi görüşüm çünkü şu anki kulübün mevcut mali yapısına baktığımız zaman ve Fenerbahçe'nin ayağında kaliteli bir yabancı teknik adam getirilmesi gerektiğini düşündüğümüzde bunun çok yüksek maliyetler gerektirdiğini gerektiriyor. Şimdi kimler işte Löw'ün ismi geçiyor. Alman teknik adam Euro 2020 şampiyonası sonrası Alman milli takımını bırakacak ve Fenerbahçe'nin Löw'le temasa geçtiği, hatta menajeriyle görüşmeler yaptığı yönünde de bir bilgi var.
Arsene Wenger geçiyor.
Ama şu var tabii, Löw İspanya Ligi'nden de ciddi, ciddi talipleri var ama Löw gibi bir teknik adamı getirmek istiyorsanız yıllık ücretinin 4-5 milyon euro gibi bir ücret vermeniz gerekiyor. Ya bunun yardımcılarıyla beraber bunun maliyeti oldukça yüksek.
Bu yüzden biraz zor gibi gözüküyor. Tabii İspanya Ligi'nden de ciddi talipleri var. Şimdi Arsene Wenger ismi geçiyor ama Arsene Wenger'in de artık bence daha genç teknik adamların, yani daha genç ve daha işte başarıya aç teknik adamların gelmesi gerektiğini düşünüyorum ben. Emre Belözoğlu evet, kalan 10 maçta göreve geldiği zaman şu vardı. Göreve geldiği zaman kimsenin Fenerbahçe açısından şampiyonluk umudu yoktu. Ve aslında biraz çok küçük dokunuşlar yaparak oyun şablonunu değiştirdi Fenerbahçe'nin. Biraz oyunda da kalite artmaya da başlamıştı. Ve aslında iyi, başarılı bir performans sergilediğini düşünüyorum. Ben Emre'yle de devam edilmesi gerektiğini düşünüyorum yeni sezonda. Yani bir şans verilmesi gerekiyor Emre'ye. Her ne kadar insanlar tecrübesiz olduğunu söylese de ben Emre'nin eğer şans verilirse başarılı olacağını düşünüyorum yeni sezonda.
Şimdi bazı isimler sayacağım. Neden bu isimleri saydığımı sen yavaş yavaş anlayacaksın. Ruşen Çetin gibi, Ömer Temelli gibi, Sina Arfa gibi, Raif Dinçkök gibi, Mehmet Dereli gibi isimlerin yeni dönemde Fenerbahçe yönetime gireceği konuşuluyor. Sayın Mehmet Ali Aydınlar'ın ya kendisinin ya da holdingden bir isminin Fenerbahçe yönetimine verileceği konuşuluyor. Tabii en önemli gelişme bence özellikle bu sene biliyorsun basketbolda yoğun bir yatırım yapılacağı bir sene. Sayın Mehmet Ali Aydınlar'la yapılan görüşmeler sonrasında gelen bilgileri aktarıyorum. 30 milyon dolarlık bir bütçenin de Fenerbahçe'ye basketboluna kaydırılacağı konuşuluyor. Neler söylemek istersin özellikle bu isimlerle ilgili?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Zaten Fenerbahçe yönetiminde mevcut yönetimde Metin Şen, Semih Özsoy, Belgin Aral ve Esra Nazlı Ercan isimleri istifa etmişti.
Onlar ayrılmıştı, doğru.
Zaten 4 isim istifa etmişti. Ya bu 4 yöneticinin yanı sıra Burhan Karacan ve Şaban Erdikler de çok fazla son dönemlerde en azından yönetim kurulu toplantılarına katılmayan isimlerdi.
Doğru.
Yine Başkan Ali Koç'un yeni yönetimde özellikle Erol Bilecik, Sevil Zeynep Becan, Ömer Okan, Ozan Korman Tarman, Tankut Turnaoğlu, İlker Dinçay ve Turan Şahin gibi isimlere de yeni yönetimde yer vermeyeceği yönünde bilgiler var. Tabii kapsamlı bir değişiklik yapacağı gözüküyor Sayın Başkan Ali Koç'un ve aslında hem temsil anlamında hem de mali anlamda daha güçlü bir yönetim kuruluyla başkan adaylığını açıklayacak gibi gözüküyor. Artık böyle de olması gerekiyor. Daha hem temsil anlamında hem de mali anlamda daha güçlü bir yönetim gerekiyor ki Sayın Başkan Ali Koç'un üzerindeki o yükü alması gerekiyor. Çünkü her ortamda Sayın Başkan Ali Koç açıklama yapmak zorunda kalıyor.
Hı hı hı.
O yüzden hem temsil anlamında hem de mali anlamda güçlü bir yönetim oluşturmak için çalışmalar devam ediyor. Tabii az önce de bahsettim. Tabii Ruşen Çakır 1907 Fenerbahçeliler Derneği eski başkanı, yine Ömer Temel Aziz Yıldırım'ın, Sayın Başkan Aziz Yıldırım'ın eski yönetiminde yer alan bir isimdi. Burada as başkanlık ve ikinci başkanlık gibi bir Kendisine görev verilmesi bekleniyor. Tabii burada şu anda görüşmeler yapılıyor onlarla ama tabii bunu kabul edip etmediğini bilmiyoruz şu anda.
Tabii tabii. Bunlar şu anda görüşülen şeyler.
Görüşülen isimler yani Raif Dinçkök var.
Raif Dinçkök aynı şekilde.
Sina Afra zaten Fenerbahçe Sportif AŞ'nin yönetiminde yer alan bir isim. Yine Fenerium'un yönetiminde yer alan, yani Fenerium'un yönetiminde ama dijitalleşmesinde Fenerium'da önemli katkıları olan bir isim. Aslında geçmiş yönetimde de yer alması bekleniyordu ama son anda yönetimde yer almamıştı. Sina Afra'nın da bu yönetimde artık yönetim kuruluna girmesini bekliyoruz. Yine Mehmet Dereli gibi isimler var. Mehmet Dereli de bu yönetim kurulunda yer almasını bekliyoruz. Ben Mehmet Ali Aydınlar'la henüz bir yani böyle bir görüşme, birebir görüşme olduğu yönünde bir bilgi yok. Ama Mehmet Ali Aydınlar'ın bazı amatör branşlara sponsor olma gibi bir durum söz konusu.
Evet, özellikle basketbol.
Tabii burada görüşmeler devam ettiğini söyleyebiliriz. Hamdi
Hı hı.
Akın'ın yönetimde yer alma ihtimalinin olduğu, hatta bununla ilgili görüşmeler olduğu yönde bir bilgi var. Yani hem temsil anlamında hem de mali anlamda oldukça güçlü bir yönetim oluşturmak için Sayın Başkan Ali Koç çalışmalarını sürdürüyor ve tek aday olarak herhalde yönetime katılacak. Şu ana kadar herhangi bir aday çıkmadı. Bundan sonra da çıkacağını pek düşünmüyorum.
Tabii şimdiki yönetimde bulunan Burak Kızılhan, Simla Beyazıt, Kemal Danabaş, Selahattin Baki, Metin Sipahioğlu, Sertaç Komşuoğlu gibi isimlerin de Fethi Pekin'in de aynı şekilde devam edeceğini de söylememizde fayda var. Tabii burada en önemli konulardan bir tanesi, biliyorsun camiada bugün istese Fenerbahçe Spor Kulübü tonlarca başkan adayı çıkarır. Ama baktığımız zaman herkes şu anda Sayın Ali Koç'a destek oluyor. Neden öyle destek oluyor? Bir 3 yıl daha devam etmesini istiyor. Sportif anlamda başarının gelmesini istiyor. Devamlılık istiyor. Sayın Başkan da aday olacağını zaten resmi olarak Perşembe günü açıklayacak. Neler söylemek istersin Sayın Ali Koç'un 3 yılına baktığın zaman artıları ve eksileri yönünden neler söylemek istersin?
Sayın Başkan göreve geldiği zaman şöyle bir ifade kullanmıştı. Ben iki dönem için göreve geleceğim dedi.
Doğru.
Bir dönemi en az iki dönem demişti.
En az 2 dönem.
Bir dönemi geride bıraktı. Tabii bu geride bıraktığımız dönemde sportif anlamda başarılı olamadı ortada Fenerbahçe'nin. Yani burada hatalar yapıldı mı? Evet, hatalar yapıldı. Bazı hatalar yapıldı ama hatalardan da ders alınarak önümüzdeki dönemde ben Fenerbahçe'nin çok daha başarılı olacağını düşünüyorum açıkçası. Şimdi sportif anlamda ilk senesinde Fenerbahçe 6. sırada tamamladı. İkinci senesinde 7. sırada tamamladı. Bu sene 3. sırada tamamladı Fenerbahçe. Yani hem Şampiyonlar Ligi'nden uzak hem de Avrupa kupalarından uzak bir dönem geçirdi Fenerbahçe. Bu anlamda baktığımız zaman, futbol anlamında baktığımız zaman sportif anlamdaki başarısızlık tabii Bütün her şeyi daha önce, bu ardında yapılan bütün hamleleri geçersiz kıldığını görüyoruz. Bu da geçmiş dönemde de aynısıydı. Şimdi Fenerbahçe geçmiş dönemlerde de spor, amatör branşlarda oldukça başarılı performans ortaya koyuyordu ama futbol anlamında şampiyonluk gelmediği zaman burada yapılan bütün çalışmalar, ekonomik anlamda yapılan bütün çalışmalar görmezden geliniyor. Sadece bu Türkiye'de baktığın zaman her şey futbol üzerine odaklanmış durumda. Futbolda başarı varsa başarılı olarak görülüyorsunuz. Eğer başarı yoksa da başarısız olarak görülüyorsunuz. İlk dönemde, 3 yıllık dönemde de futbol anlamında başarı gelmeyince başarısız olarak nitelendirilebilir.
Evet, takımda en çok merak edilen isimler var. Transfere tabii birazdan değineceğiz ama kimler geliyor, kimler gidiyor? Özellikle kiralığa gidenler vardı. Onlar geri dönecekler. Onların durumu ne olacak? Takımdan kimler ayrılacak?
Şöyle söyleyeyim. Şimdi Harun Tekin, şimdi bunun sözleşmesi sona erdi. Yani bir opsiyonu var ama opsiyonun pek kullanacağını düşünmüyorum. Yine Cisse, Gökhan Gönül, bu isimlerin de opsiyonları var ama sözleşmeleri sona erdi şu anda.
Hı hı.
Fenerbahçe opsiyonlarını bu isimleri de kullanacağını düşünmüyorum. Yine Oytun Özdoğan, 3. kaleci pozisyonda olan onların opsiyonu sona erdi. Yine kiralık olan oyuncular var. Şimdi Zanka, Frey, Kemal Ademi gibi isimler başka takım Dirar, başka takımlarda kiralık olarak forma giyiyorlardı. Bu isimler geri dönecek. Yine Allah Yar var, Miha Zajc var. Onların da opsiyonları var. Yani satın alma opsiyonları. Ben bu iki futbolcunun özellikle Miha Zajc ve Allah Yar'la ilgili teklifler var. Allah Yar Ukrayna'da gerçekten çok iyi performans ortaya koydu. Zorya Luhansk'ın bu oyuncunun satın alma opsiyonu kullanacağını ve başka daha iyi takımlar, Ukrayna'da şampiyonluğu oynayan takımlar, yani Shakhtar gibi takımların da gündemine geldi.
Bonservisini.
Bu takımlara satılması gündemde. Miha Zajc'ın da bir opsiyonu var Cenova'da. Onların kullanılacak. Bu iki futbolcunun da opsiyonu kullanılırsa Fenerbahçe'nin kasasına da 5-6 milyon euro gibi bir rakam girecek. Bu önemli bir rakam ama diğer açıdan baktığım zaman özellikle Zanka'nın işte Kemal Ademi, işte Dirar gibi isimlerle yollar ayrılması konusunda biraz sıkıntı yaşayacak Fenerbahçe. Çünkü bu oyuncuların da yıllık ücretleri var. Bu oyuncu
Belki takasta kullanılabilir ama bu isimler.
birer yıllık sözleşmelere kaldı Aykün abi. Yani bu oyuncular da şimdi bu oyunculara şimdi en işte Zanka'nın 1,5 milyon euronun üzerinde biraz rakam alıyor.
Hı hı.
Dirar da keza öyle. Şimdi yaşları, şimdi Dirar'ın yaşı 35 yaşında. Şimdi 35 yaş civarındaydı yanılmıyorsam. Şimdi bu oyuncuya bu rakamları kimse vermez. Yani bu oyuncu da eğer gitmek istemezse Fenerbahçe tabii bu oyuncularla oturup masaya oturacak. Bir karşılıklı olarak anlaşma yollarını arayacak, yollarını ayırmak isteyecek. Çünkü bunlar yeni sezon kadro yapılanması düşünülmüyor.
Hı hı.
Yine Frey Lig'de, yani Belçika Ligi'nde gerçekten iyi bir performans ortaya koydu. Onun da Genk ve Anderlecht gibi kulüpler istiyor. Ayrıca Hamburg gibi Hamburg da Bundesliga'nın Hamburg da Frey'i takip eden kulüpler arasında. Şimdi Frey'in belki Frey'den bir satarak bir gelir elde edebilir Fenerbahçe. Onun da bir yıllık sözleşmesi kaldı. Tabii aslında baktığımız zaman çok da yani şu anda kadro yapılanması açısından en yerli oyunculara baktığımız zaman en kaliteli yerli oyuncular Fenerbahçe'de.
Bu oyuncu kadrosunu, mevcut oyuncu kadrosunu yapısını bozmazsa Fenerbahçe, bozmazsa üzerine nokta transferler yaparak gelecek sezon şampiyonluğa oynayacak. Yani o şampiyonluğun en büyük adaylarından bir tanesi olacağını düşünüyorum ben Fenerbahçe'nin. Şimdi ama nerelere transfer yapılacak? O şunu söyleyelim. Bir kere stoper hattında birçok isimle yollar ayrılacak. İşte Lemos, Tisserand, Sadık Çiğpınar gibi isimlerle yollar ayrılacak. Bu bölgeye en az iki tane stoper mevkiinde transfer yapılması bekleniyor. Yine sol bek ve sağ bek sağ beklere transfer yapılacak. İşte o bölgede Nazım ve Caner Erkin var ama o oyuncularla rekabet edecek, belki de oyuncuların formasını, yani oyuncuları kesebilecek düzeyde transferler yapılması bekleniyor.
Hı hı.
Aslında hem baktığımız zaman en rahat bölge orta saha gibi gözüküyor ama orta sahada da Luis Gustavo'nun ayrılma ihtimali söz konusu.
Sosa ile ilgili bir şeyler var mı?
Sosa, ben kalacağını düşünüyorum Sosa'nın.
Hı.
Ama dediğim gibi burada tabii şu anda farazi konuşuyoruz çünkü eğer bir teknik heyet değişikliği yaşanırsa teknik heyet değişikliğini kampta bu oyuncuların performansı görecekler ve bu oyuncuların belki teknik heyet bizim gönderilmesi planlanan, şu anda gönderilmesi planlanan veya kadroda düşünülmeyen isimler yeni teknik heyet kampta gördükten sonra farklı bir karar verebilir. O oyuncudan yararlanmak isteyebilir. Ama Luis Gustavo'nun da ben ayrılma ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu oyuncunun yüksek yıllık ücretleri var, yüksek yıllık ücreti var. Ve Fenerbahçe'nin de oturup zaten oyuncu da şu anda yedek kaldığı için mutsuz biraz bir de Fenerbahçe'nin bu oyuncu gelirken Fenerbahçe'ye Avrupa Liglerinde ve Avrupa Kupalarında oynama isteğiyle gelmişti. Buradan da uzaklaşınca oyuncu otomatikman biraz mutsuz Fenerbahçe'de Luis Gustavo. Onun da ayrılma ihtimali söz konusu. Zaten forvet hattına gelirsek forvet hattında da sadece Valencia kalacak gibi gözüküyor Aygün abi.
Ben oraya bir ekleme daha yapayım istersen. Bugün ben birkaç yerden de bu haberi doğrulatma imkanı buldum. Fenerbahçe yönetimine Aboubakar'la ilgili ciddi anlamda menajerinden bir görüşmelerin yapıldığı yönde bilgiler geldi. Biliyorsun Aboubakar'ın sözleşmesi Beşiktaş'ta bitti ve şu an sözleşmesi uzatmadı. Şu futbolcu serbest vaziyette. Aboubakar'ın menajerinin 3,5 milyon euro istediğini biliyoruz. Beşiktaş yönetimi de 1,5 milyon euro veriyor. Fenerbahçe'nin 2-2,5'lara çıktığı konuşuluyor. Yani Aboubakar'la ilgili de çok ilginç şeyler yaşanabilir önümüzdeki günlerde. Onu da belirtmemizde fayda var. Vedat Muriç kısmına biraz daha geleyim istersen. Vedat Muriç'in de kiralanma durumunun çok yüksek olduğunu belirtmemizde fayda var gibime geliyor.
Ben şunu söyleyeyim. Ben Aboubakar konusunda her zaman bir soru işareti var bende. Çünkü bu sakatlığından dolayı.
Sakatlığından dolayı mı?
Şimdi Fenerbahçe'ye gelen her golcü futbolcu biz baktığımız zaman <clears throat> yani çok önemli oyuncular transfer etti. Şimdi Samatta'yı transfer ettiği zaman herkes çok büyük transfer yaptı ama Fenerbahçe performans ortaya koyamadı. Şimdi ben korkarım ki Aboubakar'ı Fenerbahçe eğer transfer ederse, Aboubakar gelirse ben ikinci maçta sakatlanır. Yani bu bahsi şey olduğu zaman işte sakatlanabilir diye sakatlanabilir.
O bir risk ama işte yani.
O riski de göz önüne almak lazım çünkü çok önemli. Menajeri Fenerbahçe'ye teklifte menajeri görüşmek istemişti ama yani bu görüşme olmamıştı lig içerisinde. Çünkü Fenerbahçe etik davranmıştı ve şampiyonluğu oynayan bir rakibi karşısında bu oyuncuyla görüşmemişti.
Hı hı.
Bunu belirtelim. Vedat Muriç'in evet kiralanma durumu söz konusu ama Lazio kulübü bunu Fenerbahçe'ye çok fazla Fenerbahçe'ye sıcak bakmıyor kiralanması konusunda ama tabii ilerleyen süreçte neler gelir hep birlikte göreceğiz.
Ne olacağı belli olmaz. Doğru. Evet, Stüdyo Fener programının sonuna geldik. Her zaman olduğu gibi ne diyoruz? Fbiad TV YouTube kanalına giriyoruz. Abone oluyoruz ve bol bol beğeni tuşuna basıyoruz.